Basına ve kamuoyuna. Alamos Gold acilen tahliye edilsin. Şirketin varlığı halkın yaşam hakkını tehdit ettiğinden kamu arazisine müdahalesinin men'ini istiyoruz. Tarlalarımız ve yeraltı ve içme suyu kaynaklarımız tehdit altında. Daha şimdiden tarlalarımızın değeri düştü, zarar gördük, tazminat talep ediyoruz. Bugün Çanakkale Asliye Hukuk Mahkemesi'nde davamızı açarken mahkeme hakiminden de duruma izin veren ve göz yuman ilgili kamu kurumları hakkında suç duyurusunda bulunmasını talep ediyoruz. Bugün Çanakkale ili Çan ilçesi Çaltıkara Köyü Garipçe mevkiinde gayrimenkulü bulunan ve arazisi Kirazlı Altın Madeni proje alanına kuş uçumu 7 kilometre mesafede olan Oruç Karacık tarafından arazisine olumsuz etkide bulunduğu ve diğer gerekçelerle Çanakkale Asliye Hukuk Mahkemesi'nde Doğu Biga Madencilik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, Alamos Gold AŞ İştiraki, TC Tarım ve Orman Bakanlığı, TC Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, TC Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, Çanakkale Valiliği aleyhine maddi ve manevi tazminat davası ve müdahalenin men'i davası açılmıştır. Davamızı açtığımız Asliye Hukuk Mahkemesi'nden görevini yerine getirmeyen kamu idarecileri ve kamu görevlileri hakkında Çanakkale Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusu ve ihbarda bulunulması talep edilmiştir. Dava dilekçesinde aşağıdaki hususlar yer almaktadır. Kirazlı Altın Madeni Projesi'nin gerçekleşmesi halinde altın madenciliği faaliyetleri nedeniyle atık barajı ve asit maden drenajı kaynaklı olarak yeraltı sularına ve bölgenin tek içme suyu kaynağı Atikhisar Havzası'na COVID-19 virüsü, siyanür ve ağır metaller karışacaktır. İnsan eliyle tahrip edilmiş tabiat alanlarında COVID-19 gibi zoonotik virüslerin varlığı en az 2,5 kat ve virüslerin insan yaşam alanlarına geçişi de %70 artmakta olduğu birkaç ay önce bilim insanlarınca tespit edilmiştir. Bu bilimsel çalışmalarla Kirazlı mevkiinde madencilik faaliyeti nedeniyle kesilen ağaçlar ve yok olan orman ekosistemi nedeniyle COVID-19 riski ve etkisi artmıştır. Diğer yandan koronavirüs salgınlarının ve virüs mutasyonlarının başlıca sebeplerinden birisinin madencilik faaliyetleri olduğu da bilimsel olarak ispat edilmiştir. Yine koronavirüsün su kaynakları içinde 4 haftaya kadar canlı kalabildiğine ilişkin bilimsel deliller de göz önüne alındığında yeraltı sularına ve bölgenin tek içme suyu kaynağı Atikhisar Havzası'na siyanür ve ağır metallerin yanı sıra koronavirüsün de karışacak olması bölgedeki milyonlarca insanın hayatını tehdit etmektedir. Madencilik faaliyeti en iyi ihtimalle bölgenin tarım hayvancılığının çökmesine, havanın, suyun, toprağın kanserojen, toksik maddelerle zehirlenmesine, bölge halkının bir kısmının ölümüne, bir kısmının hayatının geri kalanını kanser başta olmak üzere ağır hastalıklarla boğuşacak şekilde perişan olmasına, ölmeyen ve hasta olmayanların ise bağını, bahçesini, geçim kaynaklarını kaybedecek olmasına neden olacaktır.
Yukarıda belirtilen nedenlerle bölge halkının hem Alamos Gold şirketinden ve hem de görevini yerine getirmeyen bakanlıklardan ve Çanakkale Valiliğinden tazminat hakkı doğmaktadır. Ayrıca davamızı açtığımız Asliye Hukuk Mahkemesi'nden sorumlu kamu görevlileri hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunmasını da talep ediyoruz. Zira TCK madde 185 uyarınca içme suyuna zehirli madde katma suçunu düzenlemekte olup TCK madde 185'e göre içilecek sulara veya yenilecek veya içilecek veya kullanılacak veya tüketilecek her çeşit besin veya şeylere zehir katarak veya başka suretlerle bunları bozarak kişilerin hayatını ve sağlığını tehlikeye düşüren kimseye 2 yıldan 15 yıla kadar hapis cezası verilir. İlgili şirket halkın içme suyuna ve besin zincirine siyanür, toksik madde, radyoaktif madde, koronavirüs karıştıracaklarını bilmektedirler. Bilimsel raporlara göre koronavirüsün su içinde 4 haftaya kadar canlı kalabildiği saptanmıştır. TCK madde 86-87 ise kasten yaralama suçunu düzenlemekte olup TCK 86 maddeye göre kasten başkasının sağlığının ya da algılama yeteneğinin bozulmasına neden olan kişi 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır denilmektedir. Şikayet olunan şirket TCK madde 185 içme suyuna zehirli madde katma, TCK madde 85 taksirle adam öldürme, TCK 86-87 maddeler ise kasten yaralama suçlarına teşebbüs aşamasında olup faillerin bu suçların tamamına teşebbüs ettikleri, niyet ettikleri aşikardır. Davalı şirketin adam öldürmeye teşebbüs, içme suyuna zehirli madde katmaya teşebbüs, kasten yaralamaya teşebbüs suçlarından yargılanması gerekir. Zira siyanürlü altın madenciliği ve içme suyuna karışacak koronavirüs sonrasında kanunda tarif edildiği şekliyle insanların öleceği, sağlığının bozulacağı, içme suyuna zehirli madde karışacağı bilimsel raporlarla sabittir. Diğer yandan davalı şirketin eylemi TCK madde 77'de düzenlenen insanlığa karşı suç niteliğinde de olup ayrıca bölgenin tarım hayvancılığının çökecek olması nedeniyle TCK 305. maddede düzenlenen temel milli yararlara karşı faaliyette bulunmak üzere yarar sağlama suçunu da oluşturmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti halkının sağlığının bozulmasına, halkın kanser olmasına, tarım ve hayvancılığın çökecek olmasına neden olacak altın madeninden çıkacak altın gelirine ortak olmak TCK madde 305'te düzenlenen temel milli yararlara karşı faaliyette bulunmak için çıkar sağlama suçunu oluşturmaktadır. İlgili kamu mercileri halkın sağlığıyla oynayan ve tehdit oluşturan bu faaliyete izin ve ruhsat vererek, alan tahsis ederek, ÇED olumlu kararı vererek sorumlu olmaktadırlar. Madencilik faaliyetinin başlaması halinde yukarıda belirtilen suçların gerçekleşeceğini bildikleri için teşebbüs aşamasındaki fiilleri önlemedikleri takdirde Çanakkale Valiliği, ilgili bakanlıklar, Çanakkale Cumhuriyet Başsavcılığı ve diğer kamu görevlilerinin de sorumluluğu doğacaktır.
Dava dilekçesinde yer alan bilimsel nedenlerle müvekkil davacıya ait Çanakkale ili Çan ilçesi Çaltıkara köyü Garipçe mevki 168 parseldeki 81.500 metrekare yüz ölçümündeki gayrimenkule kuş uçuşu 7 kilometre uzaklıkta bulunan Çanakkale ili merkez ilçesi Kirazlı mevki 102 ada 128 parselde bulunan 370 hektar yüz ölçümündeki orman niteliğindeki devlet arazisine davalı Kanadalı Alamos Gold şirketi iştiraki Doğu Biga Madencilik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin vaki müdahalesinin men'i talep edilmiştir. İnsan eliyle tahrip edilmiş tabiat alanlarında Covid-19 gibi zoonotik virüslerin varlığı en az 2,5 kat ve virüslerin insan yaşam alanlarına geçişi de %70 artmaktadır. Bu durum bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Kirazlı mevkiinde madencilik faaliyeti nedeniyle kesilen ağaçlar ve yok olan orman ekosistemi nedeniyle Covid-19'un etkisinin artmasına neden olunmuştur. Madencilik faaliyetleri koronavirüs salgınlarının ve virüs mutasyonlarının başlıca sebeplerinden birisi olduğu tespit edilmiş olduğundan ve madenin çalışması halinde yeraltı sularına ve bölgenin tek içme suyu kaynağı Atikhisar Havzası'na siyanür ve ağır metallerin karışacak olması sonucu bölgede sağlıklı yaşam koşullarının davalı şirket tarafından tehdit edilmesi, bölgenin tarım hayvancılığının çökecek olması aşağıda açıkladığımız bilimsel delilleriyle madencilik faaliyetlerine bağlı olarak koronavirüs salgınlarının artacak olması nedenleriyle müvekkil davacının yaşam hakkının davalılar tarafından tehlikeye atılmasının yanı sıra Alamos Gold Doğu Biga Madencilik Şirketi'nin Kirazlı Balaban Altın Madeni Projesi müvekkil davacının gayrimenkulüne piyasa değerini kaybettirmiş olduğundan bilirkişi marifetiyle değer kaybının hesaplanarak 53.000 TL maddi tazminatın fazlaya ait haklarımız saklı kalmak kaydıyla şirketin yanı sıra yasal görevini yerine getirmeyen bakanlıklar ve Çanakkale Valiliği de dahil olmak üzere tüm davalılardan yasal faiziyle birlikte müştereken ve müteselsilen tahsili istenilmiştir. Kamu yararına ve anayasa başta olmak üzere amir mevzuata aykırı olarak davalı şirketin doğayı ve insan sağlığını yok edici faaliyetlerini gerçekleştirmek üzere harekete geçmesine neden olan arama işletme ruhsatını veren, üstelik görevini ihmal ve veya görevini kötüye kullanmak suretiyle ruhsat süresi ve orman izni biten işgalci Alamos Gold Doğu Biga Madencilik Şirketi'ni kamu arazisinden çıkarmayan Çanakkale Valiliği, Tarım ve Orman Bakanlığı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile Doğu Biga Madencilik Şirketi'nin bu faaliyet müvekkil davacının gördüğü manevi zarar, elem, üzüntü, keder, sıkıntı nedeniyle 20.000 TL manevi tazminatın davalı şirketin yanı sıra yasal görevini yerine getirmeyen bakanlıklar ve Çanakkale Valiliği de dahil olmak üzere tüm davalılardan yasal faiziyle birlikte müştereken ve müteselsilen tahsili talep edilmiştir.
AİHM içtihatları doğrultusunda devletin pozitif yükümlülüğünü yerine getirmemesi nedeniyle devlet kurumlarının görevini gönüllü olarak üstlenmek zorunda kalan halkın kendisinin ve çocuklarının yaşam hakkını ve mülkünü işgalci şirkete karşı korumak için sivil aktivist eylemlere katılmak zorunda kalan, halkın bekçiliği görevini üstlenerek gönüllü kamu hizmeti yapan, dosya kapsamında görüleceği üzere işgalci Alamos Gold Doğu Biga Madencilik Şirketi'ne karşı anayasal hakkını kullanarak sivil demokratik aktivizm yaparken gözaltına alınan müvekkil davacının gördüğü manevi zarar, elem, üzüntü, keder, sıkıntı nedeniyle 20.000 TL manevi tazminatın şirketin yanı sıra yasal görevini yerine getirmeyen devlet kurumları da dahil olmak üzere yasal faiziyle birlikte tüm davalardan müştereken ve müteselsilen tahsili istenilmiştir. Dava sonuçlanıncaya dek davalı şirketin Çanakkale ili Merkez İlçesi Kirazlı mevkii 102 ada 128 parselde bulunan 3700 hektar yüz ölçümündeki orman niteliğindeki devlet arazisinden çıkarılması ve vaki müdahalesinin men'i yönünde ihtiyati tedbir kararı verilmesi, avukatlık ücreti ve yargılama giderlerinin davalara yüklenmesine karar verilmesi talep edilmiştir. Uğranılacak zarardan dolayı 73.000 TL şimdilik tazminat talep edilmiştir. Kaz Dağları Dayanışması mücadeleye devam edeceğiz. Teşekkürler.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Evet, basın açıklamamız sona ermiştir. Katılımınız için teşekkür ederiz.
Ormanlar, nehirler, sermaye.